sekizinci Cüz Kur'an-ı Kerim özet. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Öğüt alıp düşünesiniz diye Allah bunları size emretmiştir. Şeytanlar dostlarına sizinle mücadele etmeleri için telkinde bulunurlar. Sayfa yüz kırk bir. Kur'an'ın gerçekten Rabbin katından hak olarak indirilmiş olduğunu bilirler. Sayfa yüz kırk iki. Şeytanlar dostlarına sizinle mücadele etmeleri için telkinde bulunurlar. Sayfa yüz kırk üç. Allah kimi hidayete erdirmek isterse onun gönlünü İslam'a açar. Sayfa yüz kırk dört. Rabbin hiçbir şeye muhtaç değildir, merhamet sahibidir. Sayfa yüz kırk beş. Şeytanın adımlarına uymayın, peşinden gitmeyin. Sayfa yüz kırk altı. Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Sayfa yüz kırk yedi. Ahirete inanmayanların keyfine uyma. Sayfa yüz kırk sekiz. Öğüt alıp düşünesiniz diye Allah bunları size emretmiştir. Sayfa yüz kırk dokuz. Kim iyilik getirirse ona o getirdiğinin on katı vardır. Sayfa yüz elli. Yalnız iblis secde edenlerden olmadı. Sayfa yüz elli bir. Cennetten dünyaya alışmak. Sayfa yüz elli iki. En güzel elbise takva elbisesidir. Kendilerinin doğru yolda oldukları için. Sayfa yüz elli üç. Allah israf edenleri sevmez. Sayfa yüz elli dört. Bizim ayetlerimizi yalanlayan ve onlara inanmaya tenezzül etmeyenler var ya. Sayfa yüz elli beş. Onlar ki dinlerini bir eğlence ve oyun yerine koydular. Sayfa yüz elli altı. İnanan bir toplum için yol gösterici ve rahmet olan bir kitap getirdik. Sayfa yüz elli yedi. İçinizden sizi uyaracak bir adam vasıtasıyla size bir zikir gelmesine şaştınız mı? Sayfa yüz elli sekiz. Allah'ın nimetlerini hatırlayın ki kurtuluşa eresiniz. Sayfa yüz elli dokuz. Sizden önce alemlerden hiçbirinin yapmadığı fuhuşu mu yapıyorsunuz? Sayfa yüz altmış. Öteki tarafta torpil yok. Sadakallahul azim.